TV8'de 8'de Sağlık devam ediyor. Şimdi konuğumuz operatör doktor Aygün Mammad Zada. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
İyi olun.
Bugün sizinle farklı bir konuyu konuşacağız. Ben bu programda uzun zamandır programdayım. Hani bu konuyu konuşmadık, öyle söyleyeyim sana.
Evet.
O yüzden farklı bir konu. Ben biliyorum, geçmişte bir arkadaşım yaşadığı için biliyorum. Gebelik birçok anne olmak isteyen kadının yaşadığı, yaşamak istediği, birçoğunun da uğruna çok çaba sarf ettiği bir durum. Ama bir tane bunun sıkıntılı durumu var. Bu da dış gebelik. Belki bunu yaşayan izleyicilerimiz biraz daha televizyona yaklaşırlar. Sizinle bugün bunu konuşacağız. Dış gebelik öncelikle nedir? Uzmanından dinlemek isteriz.
Dış gebelik, evet konuştuğumuz gibi bir gebeliğin istemediğimiz türüdür. Normalde gebelik ne biliriz? Rahim içerisinde oturmuş bir gebelik. Rahim içerisinde bir bebek oluşur, büyür. Ama gebe kaldığında böyle sevinerek geliyor anneler. İlk olarak biz muayene ediyoruz. Bizim için en önemli belirteç ayırt etmemiz lazım.
Tabii.
Gerçek normal gebelik mi yoksa istemediğimiz dış gebelik mi? Dış gebelik rahim içerisine oturmayan, tıbbi terimlerle konuşsak intrauterin değil ekstrauterin gebelik, yani rahim içerisine gelmeyip farklı alanlarda oturmuş oluşan bir gebelik demektir. Yani fizyolojisine geldiğimizde normalde yumurta hücreyle sperm görüşür. Görüştükten sonra zigot oluşur. Yani bir hücre toplusu diyelim biz buna. Blastosist aşamasına geldikten sonra yumurtadan rahme kadar bir yol var. Falop tüpü deriz buna. Yani tüplerimiz, kadınlarımız bilir zaten. Tüple bir 7 gün süresinde bir mesafe kat edip gelip rahim içerisine oturur duvarında. Ha, bazen o oturma problemler de oluyor. Normal gebelikle sonuçlanmıyor. Kanamayla, adetle bitiyor. Ama bu sürecin içerisinde bir engel olduğunda, bir sorun olduğunda farklı yerlerde ilişip kalıyor. Yani daha doğrusu invazyonu, yani oraya oturması gerçekleşiyor. Ama bu rahim içerisi değildir.
Hı hı.
Normalde bu dış gebelik, yani bunun ismi dış gebelik, ektopik gebelik deriz. Oturabileceği alanlar hangisidir? Bu süreç içerisinde hepsi olabilir. Yani yumurtadan başla, yumurtanın üzerinde de oluşabilir, tüplerde de oluşabilir, rahmin girişinde de oluşabilir.
Hı.
Yani tüpün rahme giriş yeri ki orayı da biz rahim içi saymıyoruz, dış gebelik sayarız.
Hı hı.
Hı hı.
Ve rahmin içerisinde oturmayıp düşme yolunda ama düşemeyip rahimin ağzının içerisinde oturabilir. Yani servikal gebelik diyoruz. Ama genelinde rahim içerisinde oluşmayan bir gebeliktir.
Yani olması gereken yerde değil, onun dışında oluşan.
Değildir. Olmaması gereken yerde en kötü ihtimalle %1 oranda karın içerisinde de oluşabilir. Çok nadirdir. Yani dediğim gibi %1, dünyada %1 gerçekleşebilen bir şey ama mevcut.
Hı hı.
Peki hocam, dış gebelik risk faktörlerini konuşursak ve etki eden sebepler nelerdir?
Yani neden oluyor bu?
Dış gebelik, yani bu konuştuğumuz yol var ya anlattım. Bu yolların her birine engel oluşturduğumuzda oluşturan sebepler daha doğrusu dış gebeliğin sebepleridir, etkenlerdir, risk faktörlerdir. Birinci sırada inflamasyon bulgular, yani inflamatuar hastalık geçirmişse kadınlarımız, o da daha çok diyelim kendine dikkat etmeyen, sık sık hastalanan ya da bünyesi zayıftır sık sık hastalanan. İnflamatuar hastalıklar sık sık olursa bu yolun gidişatında, bir sürecin gidişatında sorun olur. Normalde şöyle söyleyelim, esas en çok problemler aslında %95'i falop tüplerde oluşur. Yani saydım ya yumurtada, rahimin ağzında, girişinde, karın içerisinde. Daha çok %95 falop tüpünde, yani tüplerimizde oluşur. Tüpün duvarlarında silyal kat var, muskulyal kat var dediğimiz küçük tüycükler düşünün. Suyun içerisinde yüzen yosunlar düşünün ya da. Onlar hareket ederek yön verir yumurtaya ve duvarındaki kas katı da kasılıp gevşemeyle yön verir yumurtaya. Bak bu mekanizmanın kendisinde problem olduğunda dış gebelik ortaya çıkar. Bunu engelleyen ya da bu mekanizmaya sorun yaratanlar nedir? İşte inflamatuar hastalıklar.
O hamilelik sürecinde olan hastalık mı?
Yani hasta doku, hasarlı doku yok.
Yoksa geçmişte?
Öncesinde sık sık yaşadığı şeyler.
Hmm.
Öncesinde dokular hasar görmüştür. Artık fonksiyonunu yerine getiremiyordur ve gebe kaldığında bu tarz önümüze çıkar. Ne çok olmuştu yani sadece illa önceden doğum yapmış kadınlar, normal doğum yapmış kadınlar, gebe kalmış kadınlar ilerleyen dönemlerde dış gebelikle karşılaşabilir. Ya da en hasta için çok şaşırtıcı, ilk defa gebe kalmış ve direkt dış gebeliktir. Niye? Belli ki hayatında buna sebep olan risk faktörleri vardır. Bir dedik inflamatuar hastalık, sigara. Günde bir paket sigara kullanan, çünkü o mekanizmayı o da bozar, silyal mekanizmayı. Günde bir paket kullanan kadının dış gebelik olma ihtimali 3-4 kat fazladır normal kadınlarımızdan fark. 2. Obezite olabilir. Yani çok yağlı dokular, yine hormonal dengede problem vardır, olabilir. Bu tarz hastalıklar doğum kontrol yöntemlerinde de bazen karşımıza çıkıyor. Rahim içi araç, spiral, kadınlarımızın bildiği ismi budur. Rahim içerisine araç yerleştirdiğimizde yabancı bir dokudur netice. Daha doğrusu yabancı bir cisim yerleştiriyoruz rahme ve doku reaksiyon gösteriyor. Yine bu mekanizmada bozulma oluyor. Neticede yine dış gebelik şeklinde, yani tüpte ilişip kalıyor o şey. İleri yaş, kadınlarımızın yaşı arttıkça yine dokuların fonksiyonunda bozukluk diyelim. Yani mekanizma, esas mekanizma anladığınız kadarıyla aslında basit. Bu basite sebep olacak sorunlar. Yaş ilerledikçe 45 yaş ve 25 yaş. 45 yaşındaki kadının dış gebelik olma ihtimali 25 yaşla kıyasladığımızda yine 3-4 kat fazladır.
Yaş
Ve yaş faktörü ve bir de öykü tabii. İki defa dış gebelik yaşayan kadının üçüncü defa dış gebelik yaşama ihtimali 10 kat fazladır. Yani artık bu yapılarda bir problem vardır. Buna getir.
Kronikleşiyor mu öyle bir?
Yani çünkü zaten yapısında sorun var. Yani bu fonksiyonunu yerine getiremiyor.
Hı.
İki defa, bir defa oldu, ikinci defa oldu. Aşikar fonksiyon bozukluğu var. Artık üçüncü gebe kalmadan önce iyice araştırması lazım. Kadın araştırmaya gitmesi lazım.
Benim bu bahsettiğim yakınım da çikolata kisti ameliyatı olmuştu.
Doktorlar tarafından gözetim olması lazım.
Sonra hamile kalmak istemişti ve böyle olmuştu.
Ameliyatlar, yine ameliyatlar da öyle yapar.
Doğruluyor süreci.
Yapışıklıklara sebep oluyor. Defalarca karın içerisinde ameliyatlar, müdahaleler neticesinde yapışıklık yapar, engel oluşturur ve yine dış gebelik şeklinde karşımıza çıkıyor.
Peki ne zaman anlaşılıyor bu? Kaçıncı ayında, hangi süreçte, neyle teşhis ediliyor ve kişiyi neler bekliyor bundan sonrası?
Yani başından konuştuğumuz gibi gebe kaldığını fark eder etmez kadın, annemiz, anne adayımız mutlaka doktora müracaat etmesi lazım. Onu kendisi tespit edemez. Bazen hastalar evde oturuyor, biraz ilerlesin gideyim kalp atımını göreyim diyesinler.
Evet.
Beklentiye iyi bir beklentileri var. Ama belirliyoruz. İlk aşamada zaten kimyasal bir aşama vardır. Yani sadece tahlilde kendini gösteriyor. Daha ultrasonda gebeliği görmüyoruz. Biz ne zaman rahat oluyoruz bu arada? Ultrasonda gebeliği gördüğümüzde, rahim içerisinde oturmuş bir gebelik gördüğümüzde. Ultrasonda görmüyoruz. Artık otomatiğen en kötü ihtimal, doktorun işi budur zaten. Bir hastalık şüphemiz olduğumuzda en kötüyü dışlamaya başlarız.
Ha.
En kötülerimizden gebelik tahlili pozitif. En kötü ihtimalimiz dış gebelik. Onu dışlamamız lazım. Bunun için sıkı takip yaptırıyoruz. Mesela 48 saatte bir BTCG yani gebelik tahlili, beta koryogonadotropin diye bir tahlil ismi var. Bunu 48 saatte bir tekrarlatıyoruz. Tabii biz onu belirleyeceğiz. Yani hasta onu evinde bilemez. Onun mekanizmasını işin uzmanı daha iyi bilir.
Evet.
Hastanın yapabileceği şey direkt gebe kaldı mı muayeneye gelmesi. Biz ona göre ayarlama yapıyoruz. Zaten günümüzde mesela buradan da gireyim. Dış gebelerin sayı artmış. Ama artmasının en önemli sebebi ayırt etme metotları artmış. Hastanın doktor tarafından evet daha sıkı takibi nedeniyle artmış.
Ha, fark edilebiliyor artık.
Mesela çok önemli maternal morbidite ve mortalite sebebidir. Yani anne ölümlerine sebeptir aslında bu hastalık gözden kaçarsa. İleride konuşuruz belki ama iç kanamaya getirip çıkarıyor ve iç kanamalar neticesinde kadınlar yine geç tespit ettiğinde hayatı tehlike oluşturur. Ama bu sıkı takibin gelişmesi nedeniyle, daha iyi doktor hasta takipleri olması nedeniyle erken teşhis koyarız, erken tedavi ederiz.
Bu yüzden teşhis oranı arttığı için aslında artmış görünüyor.
Teşhis oranı arttığı için sayısı arttı.
Peki tespit edildi diyelim. Ortalama hangi süreçte ediliyor bu ve neler yapılıyor?
Zaten adetim gecikti diye gelen hasta tahlil istiyoruz. Burada bir şikayetleri vardır. Adet gecikmesi, kasık ağrısı, sonradan kanamanın başlaması, vajinal kanamanın.
Tabii bunun farklı sebepleri yine olabilir. Yine onların ayırt eden bizleriz. Bizim için önemli belirteç ultrasondur. Ultrasonda görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Çok önemli tarafı. Ve ikinci taraf tahlildir. Takibimizi ama belirleyen şey, yani bu bir teşhis için takibimizi belirleyen şey ama kadının, hastamızın klinik bulguları. Yani hastamızın durumuna bakıyoruz, vital bulgularına, tansiyonu, nabzı, ağrı derecesi, görsel olarak değerlendiriyoruz kenardan hastaya baktığımızda. Klinik bulgulara uygunsa ve bize göre dış gebelik teşhisini koyduksa onun tedavisinde de zaten takip bir kendimiz ayarlıyoruz. Ya ilaç tedavisini veriyoruz, ya ameliyat tedavisini veriyoruz ya da sadece takip ediyoruz.
Hı hı.
Yine hastanın kliniği bunu belirliyor. Yani çok sıkıntılı hastalar az önce söylediğim gibi ameliyata dönebilir. Çünkü şuradan söyleyeyim, tüp inceciktir. Hatta rahme giren kısmı 1 milimetredir. Yani 1 milimetreden geçemeyebilir. Orada ilişip kalırsa, düşünün rahimin duvarı ise kalındır. Büyür, büyür, büyür. Orada oluşmuş bir dış gebelik. O da, yani dış gebelik dediğimizde normal gebelik düşünün. Normal gebeliğin, yani bebeğin büyüme hali o küçük tüpte oluşuyor.
Ne kadar ilginç değil mi?
Olay o. Büyür, büyür. Tabii boyutları yetemeyebiliyor tüpümüzün. Kanamaya sebep olur. Yırtılmasına sebep olur. İç kanama. İç kanama nedeniyle de apar topar acil şekilde laparotomi, yani laparotomi yani karnın açılmasıyla olan ameliyat. Yani artık hastanı acil kurtarmamız lazım. Bu aşamaya gelebiliyor. Ama bizim işimiz bu aşamaya gelmeden kadınlarımızın da işi erken dönemden kendini fark eder etmez kadın doğuma müracaat etmesi ve bizi iyi takip etmesi.
Hı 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 hı. Her zaman.
Peki bu tedavilerde laparoskopinin önemi nedir?
Evet, laparoskopi en önemli kısımları. Aslında bazen dış gebelik teşhisinde tahlil var ama odağı görmüyoruz mesela. Hastanın durumu iyidir. Biraz takip ya da ilaçtan cevap almıyoruz. Gold standart diyoruz bizim tıp bitirimde. Teşhis amaçlı ameliyat yaparız. Laparoskopi, endoskopik yolla, endoskopik görüntüleme usulüdür.
Hı. Hem görüntülüyorsunuz o an bir şey varken de.
Aynen göbekten delikle gireriz. İçeride kamera usulüyle bakarız. Karnın kesilmesi olmuyor. Laparotomi büyük cerrahi ameliyat değildir. Laparoskopi ile teşhis koyarız. Ya da ultrasonda odağı görmüşüzdür. Yani alanı görmüşüz. Artık belli bir aşamadan sonra yani medikal tedavi yapamayız ama cerrahi tedaviyle halledebiliriz dediğimiz laparoskopi yapıyoruz. Burada da yine farkı var. Yani bir var çok sıkıntılı durumda gelmişsin, apar topar ameliyatı almışsın. Bir var elektif şekilde hastanın durumu çok uygun. O şekilde ameliyatı alıyoruz ve küçük minimal müdahale tarzında yapıyoruz. Laparoskopi yani endoskopik yolla, görsel yolla biz nerede olduğunu saptıyoruz ve o alanı götürüyoruz. Yani kendi dilimizde konuştuğumuzda. Tüplerde genelde dediğimiz gibi ortaya çıkar ve tüpün onda farklı yöntemleri var aslında ama genelinde O odağı alırız. Proksimal ve distal kısmından keseriz, götürürüz. Özel aletlerimiz, elektrokoter dediğimiz ya da ligaşör dediğimiz. Laparoskopi budur. Yani minimal invazyon yol, büyük ameliyat yapmadan ki laparoskopini ameliyattan sonra hastanın bu olayı tolere etme kabiliyeti çok daha kolaydır. Yani çabuk ayağa kalkıyor, büyük ameliyattan farklı olarak aynen daha rahat, şikayetleri daha az oluyor, daha rahat normal hayatına dönebiliyor gibisinden laparoskopi önemli.
Tabii. Büyük bir cerrahi müdahaledense. Hı hı.
Kamera usulüyle yapıyoruz.
Yani ileri yaş dediniz, bazı doğum kontrol yöntemleri bunu yapıyor dediniz, bir takım rahatsızlıklar dediniz, sigara, işte tütün ürünleri kullanımı ve benzeri.
Evet.
Ama bununla beraber kadınlar korunma yöntemleriyle ilgili de bilinçlendirmeli gibi bir sonuç doğuyor buradan. Sizden tam uzmanını bulmuşken, bu alandaki sizi bulmuşken soralım o halde izleyicilerimiz için de. Doğum korunma yöntemlerinden en ideali nedir? Kişiye, kime göre hani hangisini tavsiye edersiniz ya da kadınlara neler tavsiye edersiniz?
Doğru kelime kişiye göre değişir.
Hı hı.
Doğru kelime. Benim normalde benim önerim demeyelim sadece, doktorların önerisi mutlaka muayene.
Hı hı.
Hastanı muayene ediyoruz, hastanın öyküsünü alıyoruz. Öyküde önemi hangi hastalıkları var? Çünkü doğum kontrol yöntemlerinin normalde farklı yöntemler vardır. İlaç türlerini diyelim, kimyasal. Yollarına göre değişebilir ama içerik aynıdır. Estrojen, progesteron yani hormon içerikleri aynıdır. Ama oral yöntemler var, oral kontraseptifler, enjekte yöntemleri var, yama yöntemleri var, cilt altı transdermal kullandıklarımız var. Rahim içi araç var sonrasında ve en sonda sterilizasyon dediğimiz tamamen gebelikten korunma yöntemine söyleyebiliriz. Ama her birinin kendi izin verilen ve izin verilmeyen sebebi diyelim biz buna. Endikasyon ve kontraindikasyonlar dediğimiz. İzin verilmeme, yani ilaç önereceğim hastaya ama tansiyon var mı, şeker var mı, kardiyak sorunu var mı, karaciğer böbrek sorunu var mı, obez mi, sigara kullanıyor mu? Bunların hepsi çok önemli.
Hı hı.
Yani mesela kimyasal içerikli dediğimiz ilaçları ister oral ister enjekte, oral kontraseptifler diyeyim en basit. Onlar mesela bu hastalıklar olanlar kullanmıyoruz ya da hastalıkların derecesine göre kendi uzmanıyla danışıyoruz.
Hı hı.
Kardiyoloğuyla danışıyoruz, bu ilacı kullanabilir mi? Aynı şekilde doğurganlık sebebi önemli, yaşı önemli. En son yollar bunlardan. O yüzden diyoruz yani hastayı mutlaka doktor görecek, öyküsünü alacak.
Hı hı.
En büyük yanlış, günümüzün yanlışı, öneri alıyorlar, çevreden alıyorlar ama.
Evet, hep arkadaşları der ki şunu kullanıyorum, sen de bunu kullan.
Arkadaş, dost, komşu, eczane, en yakını eczanedir ama eczanenin bile önerisini almamanız lazım. Çünkü hastalığın durumuna göre biz belirleme yapıyoruz.
Bir de yanlış korkular da var tabii. Hastalara farklı sebeplerle ilaç kullanma boğulursun ya da spiral koyma boğulursun gibisinden. Tabii günümüzün dezavantajları sterilizasyon dedik. Sterilizasyon aslında çok güzel yöntemdir. Yine laparoskopi yolla kamerayla tüplerin bağlanması, kadınlarımızın tüplerini bağlıyoruz. Mesela bu konuda çok yanlış düşünceler var.
Evet.
Tüplerini bağlarsın, hastalanırsın, gelecekte sorun olur.
Korkular var.
Hayır, adet sorunu yapmaz, hastalık durumu yapmaz. Aksine bir kadın için, ki bu konuda en büyük güç şu an kadınlarımızın üzerine düşer. Bir kadın için çok çok büyük avantajlı. Menopoza kadar bu konuda rahat oluyor. Tabii bunun doğurganlık önemli. Mesela 2 çocuk sahibidir, 3 çocuk sahibidir. Artık istemeyebilirim dediğinde bunu yaptırabilir. Tüplerin kamera usulüyle bağlanması, yani büyük cerrahi ameliyat değil. Sadece laparoskopik, endoskopik, görsel olarak görüyoruz, tüpü bağlıyoruz. Adetim gecikti, gebe kaldım. Farklı sebeplerden ay gebelik olabilir mi? Düşüncelerini bir kenara, yani onun verdiği çok ciddi stres var. Aslında bunu dile getirmiyorlar kadınlarımız. Ama cidden stres, yani aile içerisinde sorun. Günümüzün büyük dezavantajı maalesef erkeklerin böyle sterilizasyon daha yöntemi yok. Var da Türkiye'de uygulanmıyor diyelim. Yani bu hastaya göre doğum kontrol yöntemleri değişiyor.
Bu tedaviden sonra hemen ne zaman sosyal hayata dönüyor ve o normal döngü devam ediyor ve ne zaman sonra yeni bir bebek sahibi olmak için bu planlamayı yapabiliyor? Sonrasında normal bebek sahibi olmaya engel bir durum mudur dış gebelik?
Aslında değildir. Engel bir durum değildir ama tabii daha tetikte olacak. Bir de tecrübesi olan bir kadın tabii daha hassas yaklaşıyor bu olaya. Gebe kaldığında direkt daha erken doktor müracaatını yapıyor. Hayat kalitesini engelleyen bir durum yok, etkileyen bir durum yok. Zaten tedavi sürecinin kendisinde, medikal tedavi aşamasında hasta ayaktan gelip gidiyor. Geliyor, tahlillerine bakıyoruz. Yani ilaç uyguluyoruz ama geliyor tahlillerine bakıyoruz, gidiyoruz. Yan etkiler o kadar ciddi bir ilaç değil kullandığımız diye. O da yine doktor tarafından belirleniyor onun. Çünkü çekisine göre, vücut yüzeyine göre dozlandırma yapıyoruz biz. Neticede tedavinin sürecinin kendisi de, diyelim en kötü ihtimal ameliyat oldu. Ameliyatın kendisi de 6 saat sonra hastayı ayağa kaldırıyoruz. Yani yine bu kötü düşünceler olmasın. Olumlu bakacağız. Hasta direkt ayağa kalkıyor. Direkt normal gününe devam edebilir. Gebe kalma olayına kaldığımızda medikal halletmişsek de normalde sıradaki aylardan kalabilir. Cerrah halletmişsek de sıradaki aylardan kalabilir. Sadece daha hassas zaten oluyorlar tecrübeden kaynaklı. Ama çevrelerine de öyle önermek lazım. Hassas yanaşmak lazım gebelik olayına.
Yine doktorun kontrolünde sağlıklı bir bebeğe de sahip olmaması için bir engel yok.
Evet. Sıkı takip önemli. Doktoruna güven gibisinden.
Çok teşekkür ediyoruz
Biz size teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
verdiğiniz
ederiz.
Sağlık dolu bilgiler için.
kıymetli bilgiler için.
Evet.
Operatör Doktor Aygün Mammad Zada bizlerleydi. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bugün dış gebeliği konuştuk ve merak ettiğimiz her şeyi sorduk bununla ilgili.